Sanatçı Orhan Gencebay, UNESCO Photo Safari projesi kapsamında İstanbul Fatih'te bulunan Balat'ı fotoğrafladı. Basın mensuplarıyla da sohbet eden ünlü sanatçı, Türkiye'nin büyük bir kültür hazinesi olduğunu belirtti. Gencebay, sanat bir ülkenin gelişmişliğinin göstergesidir, dedi.
Sanatçı Orhan Gencebay, kültür turizmine destek amacıyla düzenlenen UNESCO Photo Safari projesine destek verdi. Gencebay, tarihi yarımadada bulunan Balat semtinde fotoğraf çekimi yaptı. Cumhurbaşkanlığı Kültür ve Sanat Politikaları üyesi olan Orhan Gencebay, etkinlik öncesi basın mensuplarıyla bir araya geldi. Konuşmasında Türkiye'deki kültür hazinesine dikkat çekti.
Burada korunması gereken haklar var. Maddi, manevi. Bu çalışmaları yapan insanlarımızın maddi manevi haklarını korumamız lazım ki onları buraya daha rahat davet edelim ve teşvik edelim, burada bulunsunlar.
Ünlü sanatçı sanatın gelişmişlikle doğru orantılı olduğunu da belirtti.
Bilim ve sanat iç içedir. Sanat en büyük kavramdır, zirvedir, gelişmişliktir.
Foto Safari projesi kapsamında Türkiye'de bulunan 17 kültürel miras gezilecek ve fotoğrafları çekilecek. Proje 2022 yılının Mayıs ayına kadar devam edecek.
Bir turizmimizin